Balıkesir Edremit ilçesine bağlı sevimli bir sahil kasabasıdır. Altınoluk Ege Denizi'nin mavisinin bir yanında Kaz Dağları'nın tertemiz havasıyla oksijen bakımından zengin bir havaya sahip olan bir kasabamızdır. Altınoluk astım hastalığının en çok uğrak yerlerinden bir tanesidir. Cennetten bir köşe dersek abartı olamaz sanırım. Denizi berrak ve çok temizdir. Sahili çakıldır ama çakıl olması bile başka bir güzeldir. Altınoluk'ta gündüzleri deniz keyfi, akşamları Altınoluk Çarşısı'nda hediyelik eşyalar, el yapımı ve yöresel ürünler satılmaktadır. Altınoluk Meydan'da Roma dondurmacıda bal badem dondurmasını aldıktan sonra limanda bir tur atın. Aynı denize vurduğu ve o muhteşem mehtabını izleyebilirsiniz. Altınoluk otellerine değinecek olursa 100'e yakın konaklama tesisi vardır Altınoluk'ta. Tesislerin ciddi bir kısmı dağ eteklerinde Kaz Dağları otelleri olarak da anılırken bir kısmı da Altınoluk deniz kenarında bulunur. Bölgede 4-5 tane 3 veya 4 yıldızlı kalitesinde otel var. %50'sinden fazlası Altınoluk'ta pansiyonlar vardır. Kaz Dağı eteklerinde kahvaltı mekanları ile ünlü olan bir Altınoluk kasabamızdır. Altınoluk'a nasıl gidilir diye değinecek olursa Altınoluk Edremit Ege Denizi'ne komşu kıyılarında Kaz Dağları'nın güney eteklerindedir. Edremit'e bağlı bir bölge olan Altınoluk, Çanakkale Küçükkuyu'ya komşudur. Çanakkale Ayvacık tarafından ve Ayvalık ya da Balıkesir istikametinden karayolu ile gidilebilen bir yerdir. Çanakkale Biga Çan bölgesinde eğer gelecek olursanız Kaz Dağları Tepesi'nden Hanlar yolunu kullanarak da buraya ulaşılabilir. Ulaşma imkanı vardır. Türkiye'nin her yerinden otobüs seferleri vardır Altınoluk'a. En kestirme yolculuk tarifi Balıkesir, İzmir ve Çanakkale aktarmalı olarak da ulaşılabilir bir bölgeye sahiptir. Altınoluk Balıkesir Edremit ilçesine bağlı bir yerleşkedir. Altınoluk'ta gezilecek yerler masmavi deniz, oksijeni bol, Kaz Dağları ile 3-5 günde gezemeyeceğiniz bir mekandır. Altınoluk'ta Kaz Dağları, Altınoluk denince ilk akla gelen Kaz Dağları, Kaz Dağları denince de ilk akla gelenlerden biri de Altınoluk'tur. Altınoluk köyü Kaz Dağları'nın en çok ziyaretçi çeken köylerinden biridir. Özellikle Balıkesir'in 2014'te büyükşehir statüsüne kavuşması nedeniyle artık mahalle olarak anılmaya başlanmıştır. Büyükşehir olmadan önce zaten belde konumda olan bir yerdi. Altınoluk'ta yazlık son 30 yılda betonlaşmanın had safhada olduğu tam bir safiye yeri, güzel bir yazlık bölgesidir. Özellikle kooperatiflerin yoğunlukta olduğu tatil siteleri, yazlık siteler ve villalar ile dolu olan bir yerdir. Altınoluk yeşili, denizi ve bol oksijeni ile Türkiye'nin en pahalı villalarında ev sahipliği yapan bir mekandır. Altınoluk Türkiye'nin en çok emlakçısının olduğu nadir bölgelerinden biri olarak binlerce satılık veya kiralık veya yazlık bulunur. Villalar, yazlık daireler ve özellikle Temmuz